Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, sizlere Sarper Games, yani oyun kanalım için aldığım bir ekipmanı göstereceğim. Hazırsanız videomuza başlayalım. Öncelikle arkadaşlar böyle güzel bir gamepad aldım. Görmüş olduğunuz üzere böyle güzel bir gamepad. Ben bu gamepad'i bilgisayara bağladığım andan itibaren otomatik olarak oyunları bu gamepad ile oynuyorum. Yani eğer istiyorsanız arkadaşlar bana yazabilirsiniz. Ve şöyle söyleyeyim. Benim bir arkadaşım vardı Cem diye. Aynı zamanda Mete de var. Onun kanalını arkadaşlar, Cem'le Mete'nin kanalı şu an şurada sağ üst köşede veya bu sol üst köşede, hangi yerde bilmiyorum. Ama oraya bir yere onu ben koyacağım. Merak etmeyin. O kanala tıklayıp izleyebileceksiniz. O kanallara da göz atabileceksiniz. Ee, öncelikle arkadaşım Cem e, YouTube'a yeni başladı. Hani Mete'nin kanalı var. Onda güzel videolar çekiyor. yirmi üç Nisan'la ilgili videolar çekiyor. O iki tane videosu var. Ee, ama Mete ile birlikte video çekeceğim. Cem'le birlikte birlik olacağız. Mete, Cem, ben, işte Miray falan. Miray da Mete'nin kardeşi bu arada arkadaşlar. Birlikte video çekeceğiz. Ee, belki vlog çekerim bilmiyorum. Hani ama vlog çekmeyi düşünüyorum açıkçası. Ve onların da kanalı dediğim gibi bu videoda sağ üst köşede belirttiğim dakikada göreceksiniz. Cem'in kanalı yok arkadaşlar ama ona da kanal açma konusunda yardımcı olacağız. Buna emin olun. Evet, şimdi bahsedeceğim konuya geri dönecek olursak. olursak. Öncelikle aynen böyle bir gamepad arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Görmüş olduğunuz üzere böyle güzel bir gamepad. Burada A var, X var, Y var ve B var. Hemen bunu Allah göstermedik. Kamera odaklayamayabilir. Şöyle. Arkadaşlar. Odaklamadı mı? Neyse, odaklamayabilir. Yani böyle güzel bir gamepad. Şurada arkadaşlar tuş var. Burada tuş var. Sonracığıma şurada şu tuşlar var. Bunda var, burada var. Bir de şuralarda var. Buraya basılı tutunca eşleşiyor. Buraya basılı tutunca kapanıyor falan. Öyle güzel bir gamepad. Tüm oyunlar için geçerli. Arkadaşlar gene böyle tuhaf bir içerik, güzel bir ama herkesin seveceği bir içerik bulmaya çalışıyorum. Ve bu yüzden de size videolar çekmeye çalışıyorum. Hoşçakalın. Kendinize bakın arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi aşağıdan e, oyun kanalıma da göz atabilirsiniz. İ butonundan Mete ve arkadaşımın, yani Cem'in kanalı yok ama açarsak onu da koyarım. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Ha bu arada videoya like atmayı unutmayın. Ve abone olmak istiyorsanız olabilirsiniz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.